Star Haber'den merhaba sevgili seyirciler, bir son dakika gelişmesiyle karşınızdayız. Dünya Şampiyonası'ndaki büyük umudumuz yirmi iki yaşındaki Lena Aslanova adlı Moldavyalı dünya şampiyonu okçu sıkı koruma önlemleri altında yerleştirildiği
Çok korktun mu be Salim?
Öldüm be baba. Her tarafımızda silahlı nah böyle böyle zebellak gibi casus doluydu ha.
Ah, eski gücüm olacaktı ki bak ben gösterirdim onlara Türk'ün memleketinde nasıl olurmuş casusluk yapmak. Böyle bir tane çaktım.
Ay baba, baba ne yaptın ya? Casus avlayacağım derken masayla bir...
Geçerim kendimden be kızım, vatanım söz konusu oldu mu tutamam kendimi be. Ezerim ben onları tahta kurusu gibi böyle nah bile ezerim be. Tamam, Neslin deden, ceddim baban, hep kahraman, Türk milleti orduları pek çok zaman vermiştirdiler dünyaya cennet de bre be.
Tebrikler Bayan Lena.
Çok iyi bir
Nereleri gezdiniz Lena Hanım? Ülkemizi nasıl buldunuz? Daha önce gelmiş miydiniz Türkiye'ye?
Yani tam altın madalyalık bir kız bu ya.
Evet efendim.
Adı neydi bunun?
Lena.
Lena. Aa, kız değil mi? Çok güzel. İbrahim bacaklara bak ya.
Evet.
Nasıl öğrenmiş bu Türkçeyi?
Bu Gagavuz Türk'ü. Ee, ama Hristiyan.
Bunu bir an evvel dinimize kazandırmamız lazım.
Haklısınız.
Oğlum bulamadınız mı şöyle helal süt emmiş birini ya?
Ya arıyoruz ama... Yani...
Çok yavaşsınız, çok. Biz kızı Türk vatandaşı yapana kadar casuslara kaptıracağız korkarım.
Sizi İtalya'da istiyormuş ama siz Türkiye'yi tercih ettiniz. Neden?
Ben bir Türk'üm. Tabii ki Türkiye'yi.
Hop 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 hop. Nereye?
Şampiyon olursam Moldova'daki vatandaşlarım çok mutlu olacaklar.
Ne istiyorsunuz kardeşim? Kimsiniz ya?
Ben bu işi para için...
Hadi dışarıya, hadi dışarı. Siz ne işiniz orada?
Türkçeyi çok güzel öğrenmişsiniz. Bunun için eğitim aldınız mı?
Yok, almadım.
Vah yavrum vah.
Vah yavrusu vah.
Şu dudaklara bak.
Mithat Hoca karaya kesildi galiba.
Tamam, şimdi de Moldovyalı çıktı başımıza.
Çocuklar. Hocam ben formalite evliliği yapacak birini bulsak diyorum.
Ha tabii. Doğru, formalite evliliği. Basacak imzayı unutacak. Veririz eline birkaç kuruş, olur biter.
Ben böyle birini tanıyorum ama tasvip edecek misiniz?
Evet, Çok sevdim.
Kim?
Bu bizim Salih'in kayınpederi. Adam eski pehlivan. Karısı öleli dört yıl olmuş. Biraz da nüzüllüymüş galiba.
Ha iyi. Tamam. Tam istediğim adam.
Evet.
Bir görüşelim. İbrahim ya.
Yemekler çok güzel.
yani İnsan seve seve canını verir böyle bir kızı şey etmek için ha.
Türkiye için
Seyretmek için.
Yani vatandaşlığa kazandırmak için.
Evet.
Lena Hanım bendesiniz.
Şuna bak.
Şimdi buraya.
Bak.
Lena Hanım buraya bakın.
Lena Hanım buraya buraya. Buraya.
İnsan seve seve canını verir hakikaten.
Adı ne bunun?
Ee, Lena.
Lena. Fena. Çok fena.
Mithat Hoca gözleriyle yedi kızı.
Aman iyi, bize asılmaz artık, rahat ederiz.
Bari bir şeye benzese çarpık.
Bayan Lena, bir Türk'le evlenmeyi düşünüyor musunuz?
Tabii, neden olmasın?
Sen Salih'i çağır da bir görüşelim.